Yardım edemedim diye.
Johnny Sins G T A altı için şu videoyu attıktan sonra. Well, we both love G T A five, but we're looking forward to G T
Abi Johnny Sins ne zaman Türkiye'ye gelip Türk vatandaşı olacak? Çok sabırsızlıkla bekliyorum yani. Adamın Türkiye için ürettiği içerik globalde ürettiği içerikten çok daha fazla. Yani globalde ürettiği içerik porno olduğunu biliyorsunuz zaten. Ama o kadar fazla Türk site reklamında oynadı ki yani adamın Türkiye'de ayrı bir ünü var yani.
A six.
Bütün Türkiye'deki e, envai çeşit gerizekalı bu herif yüzünden gördüğü kel insanların hepsine Johnny Sins deyip duruyor yani. Gel gelsin bari şuna bir açıklama yapsın ya.
Let's go, Rockstar Games. Give us G T A six. We're all waiting patiently. Bazı troll kullanıcılar insanları kandırmak için planlar yapmaya başladı.
Evet, bet sitesinde oynuyor sürekli.
Önce iki bin on sekizin sonlarında şu fake mesajı gördük.
Ne?
Hatırlarsınız, milyonlarca insan konuştu bunu. Ama bundan daha da iyisi oldu.
Bu ne lan, ben bilmiyorum bunu.
Yalnızca üç tane genç buldukları bir hesap ismi sayesinde tarihin en büyük kandırmacasını kurguladılar. Hatta öyle bir şey yaptılar ki Rockstar'ın resmi hesabı bile olayı canlı canlı izledi. İşte bugün sizlere bu üç gencin sahte bir G T A altı profiliyle on milyondan fazla insanı nasıl kandırdığını anlatıyorum.
Manik hoş geldin Manik.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell, charmquell.
Ramiz dayı gelmesin ya, utanıyorum gene. Gene gelme.
Hikayemiz Joe, Zack ve Ryan adındaki üç arkadaşla başladı.
<laughs> Allah affetsin. Özür dilerim.
Bu üçlü birlikte G T A Online oynarken tanışmış ve çok yakın arkadaş olmuşlardı.
Çizemedim seni. Çizdiremedik.
Yine bir gün G T A Online oynarken üçüne
Ya bak ya bak. Bir şey diyeyim. G T A altı ile ilgili bütün haberlerde niye krom araba var chat? Bu bir işin arkada dönen komplo teorisinin bir parçası mı yoksa gerçekten böyle bir şaka mı devam ediyor?
birden şöyle bir mesaj gelmişti. G T A altı iki bin on dokuz yılında çıkıyor. O günleri hatırlayanlar vardır aramızda. Türkiye dahil tüm dünya medyası bu olayla çalkalanmıştı. Modderlar insanları kandırmak için bir açıktan yararlanmış ve G T A Online oynayan herkese aynı mesajı göndermişlerdi.
Evet. Gizli mesaj.
Ancak Rockstar'ın yaptığı açıklamalar sonucunda bu olayın tamamen sahte olduğu ortaya çıkmıştı. Bu olayı neden anlattığımı birazdan anlayacaksınız.
Bu çok inanılmazmış yalnız ha.
Joe ve Zack'in olayı Twitch üzerinde alınmayan iyi nickleri kendi hesaplarına alıp satışını yapmaktı. Böylece bayağı iyi para kazanıyorlardı. Ve günlerden bir gün toplanıp Discord'da sohbet ettikleri sırada
Bir dakika, adamlar.
Joe ve Zack'in olayı Twitch üzerinde alınmayan iyi nickleri kendi
Abi bu işte çok para var galiba ya. Bu senelerden beri olan bir geyik. Hani adamın teki gitmiş ve bütün bankaların domainini almış. Ondan sonra bankalara bir milyon liraya satmış. O, biliyorsunuz değil mi? O mevzu senelerden beri var ve her seferinde şey düşünüyor musunuz siz de? Ulan ben de acaba yeni açılan bir şeyde hemen gidip alsam mı lan yani? Ama hiçbir zaman da gidip almıyoruz.
Bir var yani hani niye yapmıyoruz peki bu? <laughs>
Hesaplarını alıp satışını yapmak.
Abi benim meslek o. İnanmıyorum sana.
Böylece bayağı iyi para kazanıyorlardı. Ve günlerden bir gün toplanıp Discord'da sohbet ettikleri sırada G T A altı isminin alınmadığını fark ettiler. Ve çılgına döndüler. Hemen nick'i kendi hesaplarına geçirdiler. İnanılmaz bir fırsat yakalamışlardı.
G T A altı da çok...
Bu ismi fena olmayan bir paraya satabilirlerdi.
Nasıl olmazlar lan G T A altıyı?
Ama bu esnada Joe, Zack, Ryan kendi aralarında acaba iki bin on dokuzdaki fake G T A altı olayının daha iyisini yapabilir miyiz sorusu üzerine tartışmaya başladılar. Bu tartışmanın ardından karar verdiler.
Nasıl almazlar lan G T A altıyı?
O zamanlarda bilmeseler de tarihin en büyük G T A altı yalanını ortaya çıkartacaklardı. Başlangıçta Zack adındaki dostumuz Joe ile birlikte
Oğlum bu olay olduktan sonra ben size bir şey söyleyeyim mi? G T A dokuz bile alınmıştır bak Twitch'te. Dur bak çok merak ettim. G T A I X. G T A dokuz alınmamış chat. Yani ben size bir yatırım tavsiyesi sunuyorum yani şu an. Hani bilmiyorum artık kaç senesinde işinize yarar. Bilemiyorum. Hani G T A dokuzu alabilirsiniz. Go go go.
uzun uğraşlar sonucu Twitch, Twitter, YouTube üzerindeki orijinal gibi görünen G T A altı isimlerinin hepsini kendi üzerine geçirdi.
sekiz bir alsın, dokuz biliyorsun.
Tüm hesaplar orijinal G T A altı hesabıymış gibi görünmeliydi.
Erzurum ikiyi alıyorum.
Her şeyin inandırıcı olması gerekiyordu. Bu yüzden başarılı bir logo hazırlamaları gerekiyordu. Bunun için ekibin tasarımcısı Ryan'dan bir logo istediler. Bunun üzerine Ryan hemen işe koyuldu ve on beş dakika içerisinde şu gördüğünüz sahte logoyu hazırladı. Ve bu logoyu Twitch, YouTube ve birçok yerde kullandılar.
<laughs> Gerçekten güzel yapmış ha. Çok kötü değil.
Rockstar'ın bu etkinliği gerçekten nasıl düzenleyeceğini düşündüler. Ve epik bir geri sayım eşliğinde bir canlı yayın yapacaklardı. O yüzden sadece logo yeterli değildi. Logonun arkasına bir arka plan yaptılar. Bu arka plan hareketliydi. Ayrıca geri sayım için özel
Geri sayım çok kötü duruyor bu arada.
bir bölme yaptılar. Oraya da güzelce bir geri sayım eklediler. Her şey çok güzel görünüyordu. Birkaç saat süren hazırlıklar sonrasında çoğu şey tamamlanmıştı.
Geri sayım çok scuffed.
Geriye yirmi dört saatlik
Evet ya, geri sayıma Arial font koymuşlar ama ya.
sayacı yayına entegre etmek ve Twitch üzerinde canlı yayın başlatmak kalmıştı. Ryan yedek bilgisayarını bu iş için feda edebileceğini söyledi. Sonrasında sistem kuruldu ve Ryan yayını başlatmak için hazır hale geldi. Buraya kadar yapılan her şey iyi gitse de Joe ekiple konuşurken bunun işe yaramayacağını, yayının fake olduğunu, herkesin kolayca anlayacağını söylüyordu. on beş dakikada dandik bir G T A altı logosuyla insanları inandırabileceklerini düşünmediler.
Abi ben yani şu YouTube'da olduğum süreç boyunca bir altı senedir falan periyodik olarak insanlar G T A altı kutu açılımı videosu çekiyor. Bak şimdi baksan en az bu ay G T A altı altı kutu açılımı. Bak bir beş tane video atılmıştır ha. Bak kaç tane, bak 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 bak. Bak G T A altı kutu açılımı. Yani bu Türkçesi sadece ha. Bunu, bunu global düşünebiliyor musunuz? Hani sürekli insanlar yapıyor yani bunu. Ve hep de izleniyorlar. Ben size bir şey söyleyeyim yani. YouTube'da gerçekten tutmak istiyorsanız yani bir tane G T A altı açılışı patlatın. Bak Emirhan demiş, Hürkan bile yapmıştı G T A altı aldım diye. Evet, Hürkan da G T A altı aldım diyerek patlamış. <laughs> Size, size bir yol sunuyorum bak gene. Ya G T A dokuzun Twitch adını alın ya da G T A altı açılımı yapın.
Ayrıca G T A altı ismindeki hesap onaylı değildi. Yani insanların inanması için hiçbir sebep yoktu ortada. Peki Joe haklı mıydı? Evet, cidden haklıydı. Böyle bir şeye inanmak gerçekten zordu. Her şeye rağmen otuz bir Nisan sabahı saat dokuzda tuşa bastılar ve yayını başlattılar. Sayaç yavaş yavaş akmaya başladı. İlk dakikalar sıradandı. Öncelikle kendileri yayın linkine gelip üç kişi oldular. üç beş dakika sonra kullanıcılar G T A altı isminde bir Twitch hesabının yayın açtığını gördüklerinde merak edip girmeye başladı.
Çok kötü yapmışlar ama ya.
Henüz yirminci dakikaya geldiğimizde elli kişi yayına gelmişti bile. otuzuncu dakikadan sonra durum Twitter'a düştü.
Oha oğlum, G T A sayfaları falan.
Ardından G T A sayfaları bu olayı paylaşmaya başladı. Ve Instagram sayfaları da Twitch yayınını viral şekilde duyurduktan sonra bir anda izleyici akmaya başladı.
Şaka gibi ya. Ya bu ne?
altmışıncı dakikaya gelindiğinde yirmi bin kişi çoktan yayına toplanmıştı. İkinci saatte sayı ikiye katlandı.
Oğlum yani sonra ne yap hani sonra ne yapmış bu çocuklar? Kamerayı açıp böyle bakmışlar mı? G T A altı.
İzleyici sayısı kırk bini geçmişti.
Kapıyor sonra.
Saat ilerlerken Twitch önerilenlerine de çıkmışlardı. G T A altı isminde bir hesabı binlerce kullanıcının izlediğini gören insanlar da yayına akın etmeye başladılar.
yüz dört bin. Oh fuck.
Hatta sahte yayın o kadar çok izleniyordu ki Rockstar'ın resmi hesabı da yayına girmişti. Böylelikle yayın henüz altıncı saatinde yüz bin izleyiciyi geride bıraktı.
Yuh.
Olay üçlünün planladığından çok daha büyük bir etki yaratmıştı. Haber forumları bunun haberini yapıyor, YouTube'a bu yayın kaynak gösterilerek G T A altı videoları yükleniyordu. İzleyici sayısı arttıkça inandırıcılık da artıyordu. Düşünsenize yüz bin kişi G T A altı isminde bir hesabı izliyor. Gerçekten G T A altı duyurusunun yapılacağını düşünürdünüz. İşler böyle giderken ekibimiz sayaç sıfırlandığında ne yapacaklarını düşünmeye başladılar.
İnanılmaz.
Bu olayın unutulmaz olmasını istiyorlardı. Planlarına göre bu şaka bir Nisan'da son bulacaktı. bir Nisan deyip bitirmeyi düşünüyorlardı. Ancak Joe'nun aklına daha şeytanca bir fikir geldi. Ekibi topladı ve geri sayımın sonunda sahte bir fragman yayınlıyoruz beyler dedi. Önlerinde on beş saatten fazla süre vardı. Hemen hazırlamaya başladılar ve hepinizin bildiği en az bir kere karşınıza çıkmış olan şu fragman
Ya, fragman yapmışlar. Driver San Francisco'lu fra- fragman mı yoksa?
videosunu hazırladılar. İnsanların seveceklerini düşündükleri tüm dünya şehirlerinden kareler kullandılar.
Yoksa Driver San Francisco'lu.
Değişik sinematikler eklediler. Artık son dakikaya girilmişti.
Allah belasını versin o fragmanın.
Zaman hızla azalırken yayın zirve noktayı görmüştü. Ondan geriye sayılırken yayın kararmaya başladı.
Oğlum inanılmaz bir şey ya. Gerçekten inanılmaz ya. Millet de, millet de var ya şimdi yüz bin kişi falan izliyor ya o yayını. Herkes şey demiştir. Lan gerçek herhalde vallahi. Hani bir fragman olmasa anlarlar ama şimdi bir fragman da var ya. İyice gaza gelmiştir millet. Fragman da bok gibi.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life.
Fragman da bok gibi. Bu ne?
I realize there's nothing left, 'cause I've
<laughs> Bu ara bu fragman yayınlarken Rockstar da izliyor böyle.
been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone.
Chat'te.
But I ain't never crossed a man that didn't deserve it.
O, o kadar kötü ki.
Me be treated like a punk, you know that's unheard of.
Of.
You better watch how you talking and where you walking, or you and your homies might get lined and chalked. I really hate to trip, but I gotta low.
<laughs> Yazı fontuna bak.
As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind.
Şey yazıyor Rockstar böyle. Yalan bu.
Süre sıfıra geldiği anda hem Twitch'te hem de YouTube'da aynı anda yayınlandı bu video.
PogChamp.
Chat'e sahte videonun linkini yolladılar.
Ulan PogChamp gitti be.
Bu video kısa bir sürede milyonlarca izlenmeye ulaştı.
Yuh. iki milyon izlenmiş bu da.
Joe, Zack ve Ryan istediklerine ulaşmıştı. Tarihin en büyük fake G T A altı kandırmacasını yalnızca on beş dakikalık bir logo ve birkaç saatte hazırladıkları sahte fragmanla başarmışlardı.
Gerçekten helal olsun.
Olaydan bir hafta sonra Rockstar durumla ilgili açıklama yaptı ve bu yaşananların kendileriyle alakalı olmadığını belirtti. Tüm bu olayların ardından üçlümüz dünyanın her tarafında haber oldu. Şaka duyulduktan sonra Twitter'dan ölüm tehdidi ve kötü mesajlar aldılar.
Oha. Niye abi?
Bunun için Twitch kanallarının offline ekranına şöyle bir ekran paylaştılar. Ardından Joe bir haber sitesine niyetimiz kötü değildi, sadece bir Nisan için ufak bir şaka hazırlayıp eğlenmek istemiştik diye açıklama yaptı.
Şakaydı.
Üçlümüz Rockstar'ın işlere dahil olmasının ardından ortaya çıkabilecek yasal durumlardan çok korkmuştu.
İnternet bu ya. Herkes çok ciddiye almış.
Bu yüzden YouTube'a attığı trailer videosunu gizliye çektiler. Hatta o dönemde bu olayı nasıl kurguladıklarını anlattıkları bir video yayınladılar. Ama bunu da sıkıntı çıkmasın diye gizliye çektiler. Ancak insanlar yayınladıkları o sahte G T A altı fragmanını farklı hesaplardan YouTube'a çoktan yüklemişlerdi. O sahte videoya ne oldu diye soruyorsanız günümüzde G T A altı fragmanı yazdığınızda en üste çıkıyor ve dokuz milyondan fazla izlenmeye sahip.
Abi böyle hani normal takılınca G T A'nın hani G T A altı ya anlamaz insanlar falan diyordu. Millet gerçekten piyasada çok fazla şey insan var yani. G T A altı doğruymuş ya. Her he, bak her okulda bir tane çocuk vardır ya, gelir sana G T A altı çıkıyormuş ya bu yazın. O tipi hatırlıyorsunuz değil mi? Ben yani her okulda olur. Bak benim dönemimde G T A beşçiler vardı. Çünkü G T A beş çıkmamıştı ben lisedeyken. Abi G T A beş Türkiye'de geçiyormuş. G T A beş çıkıyor falan. Ben de öyle bir ama hep okulda bir tane bir sonraki G T A oyununun çıkacağını tamamen inanan, hani çıkacağına inanan değil de yani çok duyuruldu ya diyen.
Evet, işte böyleydi.
Hep ya.
Üçlümüzün milyonlarca insanı kandırma hikayesi.
Demek ki dünyada hep bunlar, bunların hepsi toplanmış işte o yüz yirmi bin kişi falan onlar.
Nerede son buldu diye soruyorsanız bu olaydan tam iki buçuk yıl sonra Rockstar sonunda Twitter üzerinden G T A altının gerçekten geliştirilme sürecine girdiğini
Bu da tam şey ya, Rockstar'ın yaptığı hani Geliştirme sürecindeyiz. Yani sırf böyle yatırımcıları çekmek için yani bir hareket bu. Hani tamam zaten biliyoruz yani geliştireceğinizi. Okey. Hani sıkıyorsa geliştirmeyin yani. Sizin en bir daha yani utan utanmıyorsanız şey yazın. G T A beş ikiyi geliştiriyoruz. Hani zaten belli G T A altıyı yapacağınız her halükarda. G T A beşin sütünü sağdınız yani.
Duyurdu. Yayınlanan tüm sahte videolar, tüm sahte görseller, haberler, fake denemeler boşa çıktı.
Oğlum G T A altıda, G T A altıda bütün evlere girebilecekmişsin.
Rockstar çocuklara herhangi bir dava açmadı. Günümüzde neyle uğraştıklarını araştırdım ama bunun hakkında hiçbir bilgiye ulaşamadım. Ama önemli olan bu değil. Gerçekten önemli olan şey G T A altı dendiğinde akla gelecek ilk isim olmaları ve bu hikayeyle birlikte isimlerini tarihe yazdırmaları.
Timero on bir diyor ki evet dostlarım, sizden azıcık bir zamanınızı alarak bin sekseni anma vaktine katılmanızı rica ediyorum.
Video çok güzeldi. Oğlum bin seksenle yayın yapıyoruz şu an hala.
Kendisi her zaman yanımızdaydı, bu yüzden replace.
Videoyu likelayabilirseniz. Gerçekten çok güzel bir videoydu bu arada. Abi hala ben bin seksenle yayın yapıyorum şu an bu arada. <laughs>